Merhaba arkadaşlar. Ben Lord Zombie. <laughs> Şimdi arkadaşlar, bakın zombiyim. <laughs> Şimdi yağmacılarım ve pardon baltacılarım ve uyarıcı köylülerim sayesinde şehri ele geçireceğiz. <laughs> Beni iyi dinleyin askerler.
Emredin komutanım.
Bakın şimdi şehrin tam ortasındaki şu bina, yani şu sarı bina, tabii ki de orada bir tane köylü spawnları var. Onu kıracağım. Ve siz de bana yardım edeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Tamam, güzel. Peki, hmm, burada köylüler geziniyor olabilir. O yüzden size şehrin de şehirde gezen köylüleri öldüreceksiniz, tamam mı?
Tamam komutanım.
O zaman, o zaman haydi güle güle. Saldırın! Ya, ya Allah, Bismillah. Gelin benimle. Bu ultra setimle beraber ultra hileli kılıcımla tüm köylüleri öldüreceğim. <laughs> Nerede bunlar? Aha. İkisi şurada. Geber. Aa! Aa! <laughs> Burada birkaç köylü var mı? Bir bakayım. Tamam, güzel. Yağmacılarım ve uyarıcılarım köylüleri kontrol ediyor var mı yok mu diye. Olsalar zaten çoktan öldürmüşlerdi. <laughs> Arayın onları. Çabuk, çabuk.
<laughs>
Hayır, olamaz.
Hayır olamaz, ne oluyor? <laughs> Kıyamet oluyor. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse. Aha, burada koyunlar var. Yok yok, o kadar da değil. Hey sen! Ne duruyorsun orada? Git tüm köyleri öldür. <laughs> Tamam arkadaşlar, biraz denetim yapmamız lazım. Oğlum hiç hayatta kalan köylü yok mu? Aha, üstte köylüler vardır. Dur bir dakika, şu apartmana bir gideyim de. Her bir daireyi kontrol edeyim. Belki dairelerde saklanıyordur ha. Kesin buralarda bir yerdedir ha. Ha ha ha. Bir dakika. Bura kimin ki? Neyse. Bir dakika. Bu şekil. Bura sanırım Benten'in dairesi. Neyse. Arkadaşlar siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Ve iyi yorumlar da yazmayı unutmayın. Kötü yorumları yazanı yorumunu silerim ve kabul etmem. Biz Minecraft animatörleri olarak sileriz bu kötü yorumları. Neyse. Yukarı çıkayım. Tamam, güzel. Buralarda köylü yok. Aha, gebereceksiniz. İşte bu. Hayır. Olamaz, ne oluyor? Öleceksiniz. <laughs> Öncelikle şu spawnları kırayım. Bakalım yeni köylüler geliyor mu? Yuh! Dur dur, şunu kırmam lazım. Kırıl kırıl. Yeni köylüler gelmeden önce kırıl. Hadi hadi. Kırılsana.
Ne ben ben bakıyorsunuz köylüler? Nerede kalmıştık? Olamaz! Geberin! Geber rahip köylü. Geber korsan satıcı. Geber taş ustası mısın nesin? Geber. Bir dakika. Allah! Oha! Ulan zırhım kırılmadı lan. Tövbe tövbe. Bismillah. Hayır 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 hayır. Balon balıklar şişti. Oh, sonunda kurtuldum. Köylüler, yağmacı köylüler, uyarıcı köylüler. Köylüleri buldunuz mu? Hayır efendim. Sorun değil, ben hepsini öldürdüm, merak etmeyin. He he he, bu şehir artık benim. Artık bu şehir bana ait. Ha ha ha. Arkadaşlar size abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.